Ben Şahin Aslan, Sarıbeyli Köyü Muhtarı, aynı zamanda Çanakkale Muhtarlar Derneği Başkanı olarak Muhtarlar El Ele programı olarak 6. etabı olarak Çanakkale'de olmasından dolayı çok büyük bir gurur duyuyorum. Çanakkale'mizin şehitler diyarı olarak Çanakkale'mizin her yöresinden gelip görülmesi gereken, Doğu'nun buralara gelip görmesi amacıyla başta reisimiz Recep Tayyip Erdoğan katkılarından dolayı da çok teşekkür ediyorum. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun bizlere bu katkıları yardımcı olduğu için memleketimizi binlerce şehitliklerimizi gezmeye gelenlerin daha da görmeyenlerin olduğunu sanıyorum. Daha da gelmesini istiyorum. Çünkü bu şehrimizi, bu ruhu bütün insanlara yansımasını istiyoruz. Bu toplantının da burada olmasından dolayı Konfederasyon Başkanımız Bekir Aktürk'ün de katkılarından dolayı ona da çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir güzel ortam olduğu için tüm muhtarlarımıza ulaşım yapıyoruz. Tanımadığımız doğu illerimizden gelen muhtarlarımızı burada ağırlamaktan çok memnuniyet duyuyoruz. Şimdi burada Çanakkale Zaferi bizim sadece Türkiye'nin değil, dünya çapında büyük bir savaşların olduğu ve bu savaşlardan galip ayrıldığımız için Türkiye'nin kazanmış olduğu büyük bir zaferdir. Dünya tarihinde böyle büyük bir zafer yoktur. Şimdi Çanakkale'mizin turistik olarak yerleri Assos, bilinen bir yer Assos var. Ayazmamız var. Dünyanın ilk güzellik yarışması orada yapılmış. Kaz Dağlarımız Türkiye'nin hemen hemen akciğeri. Oksijen temiz havasıyla, sularıyla, her şeyiyle Kaz Dağlarımız bizim en güzel yerlerimizden bir tanesidir Türkiye'nin. Mesela Geyikli Dalyan'da şeyimiz var, bir gölümüz var. Pembe oluyor yılın bazı zamanlarında. Dünyanın 8 harikasından bir tanesidir. Biz muhtar olarak toplantılarımızı yapıyoruz. Her zaman birbirimizle görüştüğümüz için bu Muhtarlar El Ele projesi kapsamında yapılan toplantılarımızı daha da çok önemsiyoruz. Bütün Türkiye'nin illerinde olmasını istiyoruz. Muhtarlar El Ele projemizde köy Çanakkale'mize gelen muhtar arkadaşlarımızın hepsine hoş geldin diyorum. Çanakkale Şehitler Diyarı'na onları ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Bütün muhtarlarımızı bekliyoruz.